Merhaba arkadaşlar. Olduğumuz için bizi hapse attırdınız ama suçlular dışarıda, lütfen suçluları bulun.
Nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla yaklaşık 6 aydır cezaevinde bulunan Nihal Candan sağlık nedenlerinden tahliye edildi. Ve geçtiğimiz günlerde cezaevinden çıktı, ailesinin yanına gitti. Annesiyle birlikte de bir röportaj verdi. İsterseniz öncelikli olarak cezaevinden çıktıktan sonra ilk kez kameralar karşısına geçen ve Kanal D Haber'e özel demeçler veren Nihal Candan'ın Buse Öztürk muhabire hangi demeçler verdiğini bir bakalım. Sonrasında o konuyu biraz daha irdeleyeceğiz diyelim.
Başlarda daha zordu tabii ki. Ama hep kardeşimle birbirime destektik. Psikolojik destek aldık sık sık. Psikolojik olarak zor geldi bana. Hatalarımız vardır, doğrudur. Bir iki küçük çocuğa da kötü örnek olduysam özür dilerim. Amacım hiçbir zaman sosyal medyadan para kazanmak dahi olmamıştı. Kitaplarımız vardı. Yeri geldi işte televizyon dizilerimiz vardı. Kantin var bir gün. Shopping ihtiyacımızı oradan karşıladık. <laughs> Öyle yani, zaman geçiyor. Hep doktorlarlaydım bu süreçte. Polisten çok doktor gördüğüm bir süreçti diyebilirim.
En çok neyi özlediniz?
Aile, insan tabii ki en çok ailesini özlüyor. Benim ailemden bir parça yanımdaydı, o benim şansımdı. Biraz tabii ki rahatsızım. Sadece nefes darlığıyla bu konuyu atlattığım için inanılmaz derecede memnunum. Görüşe gidemeyeceğim, anksiyetem var. Kardeşimle çıktıktan sonra bizim ailecek pek bir derdimiz kalmayacak. Aynı koğuştaydık kendisiyle de.
Herhangi bir sorun yaşadınız mı?
Pek yaşamadık. Seçil izlemiyor haberi diye biz haber izlemiyorduk. Sevgiyle birbirimize destek olarak yapmaya çalıştık her şeyi. Benim ailemden bir parça yanımdaydı, o benim şansımdı. Biraz zorlandık ama geçti. Şükürler olsun.
Röportaj çok önemliydi. O yüzden Kanal D muhabiri Buse Öztürk'ü tebrik etmek istiyorum. Herkesin konuşmak istediği Nihal Candan'la özel bir röportaj gerçekleştirdi. Ben de Nihal Candan'la görüşmek istemiştim fakat telefonlarımıza dönmedi. Muhtemelen de Buse Öztürk'e röportaj verdikten sonra başka hiçbir kanalla görüşmeyeceğini de beyan etmişti. Fakat şimdi bu dosyayı biraz daha irdelemek istiyorum. Bilindiği gibi Cuma günü tahliye haberi gelmişti Nihal Candan'ın. Tahliye haberi çıktığı dönemde ben Adıyaman'da İSİAS Otel'in duruşmasını takip ediyordum. Duruşma bittikten sonra da İstanbul'a yola çıkmadan önce Nihal Candan'ın dosyasının mağdur Avukatlarıyla konuştum. Bilindiği gibi Nihal Candan nitelikli dolandırıcılık iddiasıyla tutuklanmıştı ve örgütlü olarak bir çetenin örgüt üyesi olması sebebiyle hakkında soruşturma başlamıştı ve yaklaşık 20 milyonun üzerinde bir vurgundan söz ediliyordu. Bu çetenin dosyasına bakan ve mağdur avukatların bulunmuş olduğu kişilerle de avukatlarla da konuştum. Nihal Candan'ın tahliyesini sormuştum. Ne anlama geliyor, siz ne diyorsunuz diye. Sağlık nedenlerinden dolayı tahliye edildiği için itiraz etmediklerini beyan etmişlerdi bana da konuştuklarımızda. Çünkü sağlığının iyi olmadığı belirtiliyordu. Şimdi öncelikli olarak Türkiye'deki bu sisteme biraz değinmek istiyorum. Şu an cezaevlerinde, Türkiye'nin değişik cezaevlerine baktığımız zaman, hani dört bir köşesindeki cezaevlerindeki duruma baktığımız zaman yaklaşık 2000 kişi sağlık nedenlerinden dolayı tahliyesini istiyor. Ve bu 2000 kişiden de yaklaşık 500'ü, yani 500 tutuklu için söylüyorum, durumunun ağır olduğunu, ağır hasta olduğunu belirtmekte fayda var. Yine Adli Tıp Kurumu'nun vermiş olduğu raporlara dayandırarak özellikle hani kanser gibi öldürücü hastalığa maruz kalan ve cezaevinde bulunan ve dışarıda tedavisi yapılmasını istenen yüzlerce tutuklu var, mahkum var. Fakat bunların hiçbiri tahliye edilmiyor. Tabii ki bu tutukların genelinin de siyasi suçlar olduğunu belirtmekte fayda var. Şimdi biz Nihal Candan dosyasına dönecek olursak, bilindiği gibi Nihal Candan son dönemlerde bir nevi cezaevinin ortamını da cezaevinde kalmasını da protesto etmek anlamında açlık grevine başlamıştı ve uzun süredir de yemek yemediği iddia ediliyordu. Şimdi burasını bir parantez açmak gerekiyor. Aslında açlık grevi ve cezaevinde yemek yememesini biz daha çok siyasi suçlularda görmüştük. Siyasi suçların bir kısmı ölüm oruçlarına giriyordu, ölüm oruçlarına başlıyordu ve uzun bir süre ölüm oruçlarında kaldıklarında da yine doktor kontrolüne böyle hani geçiyorlardı, sevk ediliyorlardı, raporlar alınıyordu. Fakat bir noktasında cezaevi yönetimi açlık grevinde olan mahkumlara yönelik ya da tutuklara yönelik bir müdahale gerçekleştiriyordu. O müdahaleyle de birlikte hastanede zorla da olsa bunlara hani serum verilerek, tutuklara serum verilerek hayata döndürülüyor. Açlık grevini sonlandırmalarını sağlanıyor ve sonrasında da cezaevinde kaldıkları yerden haklarındaki cezanın ya da yargılama nedeniyle de kaldıkları yerden suçlarını çekmeye devam ediyorlardı. Cezalarını çekmeye devam ediyorlardı. Fakat son dönemlerde biz ilk kez böyle bir karar gördük diyebiliriz. Yani Nihal Candan'ın dosyasına baktığımızda anoreksiya, yani 37 kiloya kadar düşmesi sebebiyle nefes darlığı çekmesi ve artık cezaevinde kalması uygun değildir raporuyla birlikte tahliye olduğunu görüyoruz. Aslında yine şu açıdan bakmak gerekir. İnsan açıdan baktığımız zaman bir kişinin cezaevi koşullarında kalamayacağı belirtildiği durumda tahliye olması iyi bir örnek. O yüzden de baktığımızda hani mahkemenin vermiş olduğu bu karar kötü bir karar olmadığını, doğru bir karar olduğunu, cezaevine kalamayacak için tahliye edilmesinin Doğru bir karar olduğunu altını çizmekte fayda var. Ama şimdi gel gelelim Nihal Candan'ın yine durumuna geleceğiz. Nihal Candan'dan daha ağır durumdaki mahkumlar da vardı, tutuklular da vardı ve yine aynı şekilde bilindiği gibi sağlık nedenlerinden dolayı psikolojisinin iyi olmadığını belirterek defalarca yine Dilan Polat'ın da başvurusu olduğunu ve Dilan Polat'ın cezaevinde yine psikolojik olarak rahatsızlığı nedeniyle uzun bir süre tedavi görmüş olmasının da altını çizerek söylüyorum. Her seferinde hem mahkeme hem de Adli Tıp Kurumu'ndaki tabiplerin, doktorların vermiş olduğu rapor çerçevesinde tutukluluğun devamına karar verilmişti. Nihal Candan'da şöyle bir fark görüyorum. Şimdi sadece ve sadece şu an raporunu görmediğim için, gizlilik kararı olduğu için ve henüz de iddianamesi açıklanmadığı için o raporu göremeden konuşacağız. Bilindiği gibi Adli Tıp Kurumu'nun vermiş olduğu, tabiplerin vermiş olduğu rapor için söylüyorum bunu. Henüz daha görmüş değiliz. Fakat şöyle bir durum var. Geçen gün annesinin bir röportajını seyretmiştim. Annesi cuma günü kızını cezaevinden almaya gidiyordu ama kızının kendi imkanlarıyla cezaevinden çıkarak evine gittiği beyan edilmişti cezaevi yönetimi tarafından. Yani annesi kızını almaya giderken kızı çoktan cezaevinden çıkıp evine gitmişti. Bir ertesi gün, yani cumartesi günü de işte Kanal D haberi verilen röportajı az önce izlemiştiniz. Orada da Nihal Candan konuşurken normal konuştuğunu görüyoruz ve yine aynı şekilde de konuşmasında herhangi bir sıkıntı yok ve cezaevinden tahliye olduktan sonra da bir gün sonrasında da kuaföre gidiyor, saçlarını yaptırıyor. Şimdi burada ister istemez mahkemenin ya da doktorların vermiş olduğu kararla ertesi gün normal hayatın akışında devam etmesinde bir çelişki var. Oysa ki eğer ki anoreksiyasa ve uzun bir süredir tedavi olması gerekiyorsa, sağlık nedenlerinden dolayı tahliye olmasına karar verildiyse acaba ilk gün hastaneye mi gidip bir tedavi mi başlaması gerekecekti, yoksa ilk gün kuaföre gidip saçlarımı yaptırması gerekiyordu? Bu kamuoyunda tartışma yaratan bir röportaj haline geldi diyebiliriz. O yüzden de ben de bu röportaj sonrasında Nihal Candan'ın kararını ister istemez tekrar gözden geçirir oldum. Konuşmasına da baktığımızda yine aynı şekilde herhangi bir sıkıntı yoktu. Fakat muhabir Buse Öztürk'le konuştuğumda sen yakından gördün, nasıldı dediğinde ellerinde yaraların olduğunu, konuşurken zorluk çektiğini, aslında hani kendi izlenimini olarak hani bana anlattığında sağlık durumunun iyi olmadığını gördüğünü beyan etti. Tabii bu Buse Öztürk'ün yorumlarıydı. Bizim de aynı şekilde hani kameradaki yorumlarına baktığımız zaman, konuşmasına baktığımız zaman bazı yerlerde evet nefes darlığı çekiyordu konuşma esnasında ama onun dışında konuşmasının da normal olduğunu altını çizmekte fayda var. O yüzden bugün Ben tekrar dosyanın mağdur avukatlarını aradım. Bilindiği gibi Sazan Sarmalı operasyonuyla gözaltına alınmış, tutuklanmış Nihal Candan'ın durumunu sordum. Onlar da bu röportajı izlediklerini, bu röportajda Nihal Candan'ı gayet sağlıklı gördüklerini, Nihal Candan'ın serbest kalmasına, sağlık nedenlerinden dolayı serbest kalmasına itiraz edeceklerini söylediler. Bugün hazırlayacakları dilekçeyle şikayetlerini bildireceklerini ve tutukluluk haline yeniden geri dönmesi için Nihal Candan'ın tekrar cezaevine girmesi için savcıya başvuru yapacaklarını, dosyanın savcısına başvuru yapacaklarını söylediler. Onlar da bir nevi hastanenin vermiş olduğu karara itiraz edeceklerinin altını çizerek bana beyan ettiklerini söylerim. Tabii bunun kararını artık savcılık ve yine mahkeme verecek. Nihal Candan'ın bu röportajını muhtemelen mahkeme heyeti de izleyecektir. Mahkeme heyeti de ona göre bir kararını verecektir. Evet, biz sağlık nedenlerinden dolayı hiç kimsenin cezaevinde olmasını istemeyiz, istemem. Ama herkese de eşit koşullar altında bir karar verilmesinin de altını çiziyorum. Siyasi suçluların durumu belki biraz daha farklı olabilir. Çünkü mahkemeler genellikle siyasi suçluların durumunu biraz daha ayrı, terör suçluların durumunu biraz daha ayrı değerlendirebiliyorlar. Nitelikli dolandırıcılıktan yargılanan Nihal Candan'ın da dosyasına baktığımızda eğer ki sağlık nedenlerinden dolayı tahliyesi gerekiyorsa mutlaka tahliye olması gerekir. Fakat altını yine çiziyorum. Nihal Candan'ın da sağlık durumunun eğer denildiği kadar da kötü değilse o zaman da cezasını çekmesi için belki de yeniden cezaevi kapılarının açılması anlamına gelebileceğini bu itirazın, avukatların yapacağı itirazın da altını çizerek belirtelim. Bu videoyu da burada sonlandırarak hepinize hoşça kalın diyorum.
Olduğumuz için bizi hapse attırdınız ama suçlular dışarıda, lütfen suçluları bulun. Ünlü olduğum için hapse gidiyorum.